Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım.
elli dokuzuncu Uluslararası Kiraz Festivali'nin son gününden yine birlikteyiz. Halkımıza neler hissettiklerini, festivalle ilgili görüşlerini sorduk. Favori sanatçınız kimdir?
Ya biz festivale yeni katıldık.
Bugün mü geldiniz?
Bugün geldik. Yani gayet güzel, baya baya bir neşeli bir atmosfer var.
Nasıl gözüküyor atmosfer?
Ee, yani keşke daha önce gelseydik.
Bu akşam kimler var biliyor musunuz?
Yani onu da yabancıyım artık, sizden öğreneceğim. Ben de daha yeni sahne buraya geldim, bu bölgeye.
Ama sanırım atmosferi solumak bile gayet keyifli.
Aa, gayet keyifli, gayet güzel. Herkese tavsiye ederim. Hatta ben bile çocuklara söyledim, keşke ilk günde gelseydik.
Halkımıza ekstra başka bir şey söylemek ister misiniz?
Çünkü yani şöyle, herkes neşeli, Trakya güzel, Trakya neşeli. Herkesin bu e, festivale katılmasını bekliyorum.
Siz nereden geldiniz efendim?
Biz İstanbul'dan geldik. Önce önce e, Lüleburgaz'a geldik.
Festival için mi?
Lüleburgaz'dan buraya geldik. Festivale katıldık. Çok da güzel. E, belediye başkanımızdan da teşekkür ederiz böyle bir organizasyon düzenlediği için. Gayet güzel. Önümüzdeki sezonlarda daha da böyle biz herhalde önce katılacağız.
Bu akşam kimin çıkacağını biliyor musunuz peki?
Çocuğum ne bileyim.
Gülben Ergen.
Sever misiniz?
Seviyoruz.
Seviyoruz.
Şu an festivalin genel atmosferi nasıl sizce?
Çok kalabalık, çok yoğun. Çok güzel.
Biz zevk alamadık bu sene.
Ya, önceki yıllar çok daha iyi miydi?
Evet. Daha iyiydi. Bu sene hiç istediğimizi alamıyoruz.
Ne gibi aksaklıklar var sizce?
Her yer bir şey alamıyoruz, yiyemiyoruz.
Hmm.
Eskiden çıkardık festivale, her şey alırdık, yerdik. İstediğimiz, gördüğümüz, beğendiğimiz kıyafet alırdık. Şimdi boş gürültüye geziyoruz.
Sanırım festival değil de genel olarak ekonomiyle ilgili gibi.
Aynen aynen. Boşu boşuna yoruluyoruz. Geziyoruz.
Ekonomi sanırım bu durumda olunca festivallerin de tadı çıkmıyor.
Evet.
Festivallerin de tadı yok oğlum. Hiç tadı yok.
Festivali ele alırsak peki bu sene beğendiniz mi ortamı?
Çok kalabalık. Hani böyle yani bizim gezinmemiz için yoğun.
İyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Yani zor.
Boş gürültü, boş kalabalık.
Sizce festival nasıl geçiyor?
Alışveriş yok çocuğum.
Berbat geçiyor.
Niçin öyle dediniz?
Gerçekten berbat geçiyor.
Atmosferi beğenmiyorsun.
Hiç beğenmedik.
Çok kalabalık yani pazarın içinde ışıklar gitti birdenbire, bu kadar önemsiz olması bence de saçma değil mi?
Evet.
Kimi teknik aksaklıklar var.
Hiç güzel geçmiyor gerçekten.
Teknik aksaklık değil bence.
Çok pahalı. Kirazın fiyatı çok pahalı. dört yüz üç yüz. Nasıl kiraz festivali bu?
Efendim peki biraz da atmosferi konuşsak.
Ne gibi?
Keyifli bir atmosfer yok mu?
Var, güzel, evet.
Atmosfer var. Halkın hoşuna da gitti bence. Görünene göre halkımız da gayet mutlu ve sevecen bir şekilde.
Sizce?
Bence de o kadar.
Çok sevdiğiniz favori bir sanatçınız oldu mu bugünlerde?
Başka Vallahi. Gülben Ergen ve Yüksek Ses.
Gülben Ergen, seni seviyoruz.
Güzel. Yüksek Sadakat da güzel gelmişti. Değil mi anne?
Yüksek Sedat genel olarak şarkılarını da beğeniyoruz. Güzel bir sanatçı da.
Sizin favori sanatçınız kim?
Bizimki de aynı. Aynı şekildeyiz biz.
Nasıl buldunuz atmosferi, beğeniyor musunuz şu an?
Harika, bayılıyorum.
Favori sanatçınız oldu mu peki bu beş günde?
Dün galip şeyi seyrettim. Simge'ydi herhalde. Simge miydi? Evet, çok hoşuma gitti.
En sevdiğiniz sanatçı Simge miydi?
Hayır değil ama hoşuma gitti yani, kız genç kız olduğu için güzeldi.
Bu sene nasıl geçiyor sizce festival?
Güzel, çok güzel. Daha canlı.
Bu akşam kim çıkıyor biliyor musunuz?
Ebru Gündeş.
Yanlış cevap.
Kim çıkıyor abi?
Gülben Ergen çıkıyor.
Doğrudur. Ben pek fazla takip etmiyorum da.
Nasıl şu an atmosfer, beğeniyor musunuz?
Atmosfer çok güzel. Çok keyifli. Biraz daha az kalabalık olsa tadından yenmezdi.
Ha, insanlar olmasa daha mı iyi?
Ben pek fazla bu ortamlara gelen bir insan değilim de.
Önümüzdeki yılda katılmayı düşünüyor musunuz?
Kısmet. İnşallah.
Hem siz bir şey demek ister misiniz?
Ebru Gündeş. <laughs>
Her sene geliyoruz. Çok güzel.
Hı hı. Festivale siz de ilk gün mü geldiniz?
Bugün ilk defa geldik.
Bugün ilkiniz.
Evet.
Tamamdır. Siz?
Ben de ilk defa geldim.